Maç oynuyoruz arkadaşlar. Devam ki. bir, iki, üç, dört, beş, on. Bakalım nerede küçük bir. Elis. Burada mı? Yok, orada iyi saklanmış. Aa, gördüm seni. Burada. Koş. Koş sobele koş. Geldim. Geldim geldim geldim. Sobe. Sıra bende. Yok, sıra sende. Gel gel. Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on. Devam ki. Neredesin? Geliyorum. C! Bu sefer ben sobeleyeceğim. Bu sefer ben sobeleyeceğim. Bu sefer ben sobeleyeceğim. Sobe! Küçük bir devamdan sonra sıra top işte. Devam ki. Hemen yakalandım. Hemen koş sobe. Ben sobeleyeceğim. Bu sefer bende. Bu sefer bende. Sobe. Sıra bende, evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar hep benim saklandığım yerlere saklanıyor top iş. Devam ki. Burada yine aynı yer. Kapı yok. Arkadaşlar yatağın üzerinden geçtim, benim fark etmiyor. Ben koşacağım, ben sobeleyeceğim. Ve burada. Koş sobe. Aha ben yine sobeleyeceğim. <laughs> Yine sobeleyeceğim. Koşalım koşalım koşalım. Koş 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 koş. Aa, topu sobeledi. Sıra topide. Say. Hayır, şurada say. Şurada say. Şurada. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Arkadaşlar fişek gibi uçtum o da. Şimdi onu size göstermeye çalışacağım. Geliyor galiba. Buradayım. Büyük odadayım. Buradayım. Çocuk değişik değişik sesler çıkarıyor. Buradayım.
Aa, ben sobeleyeceğim. Sobe, sobe. Sıra bende. Hadi koş. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Sesler geliyor. Burada yok, evet. Aa, ses şuradan geliyor. Kapı nerede? Toprak. Burada. Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Sobeledin. Arkadaşlar bunun ikisini istiyorsanız beğenin.